Sevgili Gurme Magazin takipçileri, Ankara'dayım. Ankara'da harika bir projeden size bahsedeceğim. Akıllı İnek'ten. Akıllı İnek, Cemil Baba'nın çiftliği gibi Cemil Bey harika bir mucize yaratmış. Bir mucitlik yapmış. Akıllı bir inek yapmış. Bu akıllı ineği size bugün tanıtacağız. Bizi izlemeye devam edin.
Evet, öncelikle hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlere Sayın Cemil Tanguroğlu'nun Moo Grup Akıllı İnek Projesi'nden bahsetmek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada maket bir ineğimiz var. Bu ineğimizin meme kısmından 4 ayrı farklı süt alıyoruz. Sıcak süt, soğuk ayran, çilekli süt, çikolatalı süt alıyoruz. 4 farklı memeden 4 farklı süt alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada akıllı bir ekranımız var. Bu ekranımızdan hemen şöyle göstermek istiyorum. Tercihimizi yapıyoruz.
Lütfen jeton atınız.
Jetonumuzu atıyoruz.
Lütfen bardağı hazneye yerleştirin.
Bardağımızı hazneye yerleştiriyoruz. Evet, mo sesinden sonra sütünüz hazır, içebilirsiniz diyor.
İçecek seçiniz.
Şöyle vermek istiyorum.
Ben Cemil Tanguroğlu. Ankara'da toz fabrikam vardı. Önüne bir maket inek kurdum. Maket inek model olarak fabrikanın önünde duruyordu. Bir 4-5 yaşında bir çocuk geldi. İneği sevdi. İneğin memesini tuttu. Öyle sevimli bir çocuktu ki, İnek bana süt verir misin dedi. O kadar duygulandım ki ben bu ineğe süt vereceğim dedim. Verdireceğim dedim. Ve 6 yıldır uğraştım. Bu projeyi meydana çıkarttım. Şimdi bu çocuklarımıza artık süt içirelim. Süt içmeyen çocuklara süt içme alışkanlığını bağlayalım. Bana göre bu projenin sahibi o çocuktur. Hepimiz çocuklarımız var. Bu yeni nesillerimiz niye süt içmesin? İşte proje. Gelsin içsinler. Süt içmeyen çocuklara ben iddialıyım, süt içiriyorum.
Evet, gördüğünüz gibi burada akıllı bir ekranımız var. Bu ekrandan sade ayran alabiliyoruz. Çikolatalı süt, çilekli süt, sade süt alabiliyoruz. Yazın soğuk, kışın sıcak alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet, makinemizin en önemli bir kısmına geleceğim. Temizlik ve hijyen konusu. Makinemiz tek tuşla kendini temizleyebiliyor. Arkada kazan sistemi var. Buradan akıllı ekrandan gene giriyorsunuz. Tek tuşla kendini temizleyebiliyor. Hemen şöyle içinde göstermek istiyorum.
Şöyle içinde göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi sıcak süt, soğuk ayran. Burada aroma sistemleri var. Aşağıda da devir daim kazanları var. Teşekkür. Evet, ne diyoruz? Pandemiye inat diyoruz, süt içelim. Lütfen sağlığınız için süt için diyoruz.
İçecek seçiniz.
Ben hiçbir şeyimi yapamadım sadece.
Cemil Baba çiftliğinde ben akıllı bir ineğim. Daha birçok kardeşim var. Ben akıllı bir ineğim. Ben akıllı bir ineğim. Sağlıklı bir yaşam için, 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 süt için, bir alkış da benim için. Ben akıllı bir ineğim. Ben akıllı bir ineğim. Sağlıklı bir yaşam için, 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 süt için. Cemil Baba çiftliğinde ben akıllı bir ineğim. Ben akıllı bir ineğim.